Git bakın. İsmi neydi teyzem?
Münevver.
Şimdi Münevver teyzeme geldik. Şimdi yürüteceğiz. Allah'ın izniyle yürüttükten sonra sıkıntılarına bakacağız. Bastonu bıraktıracağız ilk seansta. Teyzem yürü.
Bundan mı?
He, onunla yürü. Onunla yürüyordun sonuçta değil mi?
Bir de yürürken yere bakma.
He, bundan.
He.
Dik yürüyeceksin.
Bakın arkadaşlar şimdi bastonla yürüyor. Gel teyzem geri.
Sen hata yapıyorsun. Eskiden çekseydin bunu.
He.
<laughs>
Şimdi gel teyzem. Otur. Şimdi teyze sabah kalkarken belin ağrıyor mu?
Ağrıyor.
Ağrıyor. Şimdi yürüdüğün zaman yürüyemiyorsun değil mi?
Yürüdüğüm zaman yürüyorum da ağrı yok. Yalnız şöyle ıcık dineli verip de bir bir şey tuttum mu böyle neredeyse çatlayacağım oturuyor.
Tamam. Şimdi en fazla ne kadar yürüyebiliyordun eskiden? En fazla on metre yürüyebilir mi?
Yok, fazla yürüyemiyordum.
Tamam. Şimdi seanstan tamam.
Bununla yürüyorum da bastonsuz yürüyemiyorum.
Bastonsuz yürüyemiyorsun.
Yürüyemiyorum.
Şimdi biz sana bastonsuz yürütmeyi öğreteceğiz.
Mehmetli
Tamam.
İnşallah yarabbim, inşallah.
Tamam.
Mehmetli.
Bu bile.